Selam, selam insanlık. Bugün sizlerle beraber e, yeni yaptığım bir oyunu göstereceğim arkadaşlar size. Oyunun adı Dungreed. Dungreed çok saçma. E, o zaten oyunu oynayınca göreceksiniz nasıl bir oyun olduğunu daha doğrusu. Game Start diyorum. Bunlar slotlar. Mesela kayıt, kayıt gibi bir şey. Birinci slota bir oyun atıyorsunuz. Birinci ve üçüncü slot boşmuş mesela. Şimdi siz size öyle canım istedi. Ee, işte böyle siz izleyerek anlarsınız. Herkesin normal yaşadığı normal bir köy var. Sonra bir tane mağara var. Bak. Şimdi bu bak mağara herkes çekiyor. Bizim de ana karakterimiz bu mağaraya kaçan kişileri kurtarmaya çalışıyor daha doğrusu. Bizim karakterimiz e, mağaraya kaçan kişileri kurtarmaya çalışıyor. Daha doğrusu. E, sonra böyle A ve D ile yürüyorsunuz. E, mouse'umuz böyle. Face'ten yapıyorsunuz ve şimdi mağara geldi. E, sonra şu mağaranın içindeyken elli altı, elli yedi aboneyiz. elli yedi abone çok az bence arkadaşlar. bir milyar iki milyar falan abonemizin olması lazım bence. Lan. Space, space, space. İlk başta oyun öğretme yeri var. Ee, gelip şöyle sağ tıkla dash atıyoruz da ben atamadım. Şöyle dash attım. Şöyle hop. Oyunu e, yaklaşık iki üç aya falan bitti. Hatta dört ay mı oldu? Kaç ay ben de tam bilmiyorum. Yani her gün yapmaya çalıştım. Yani yapabildiğim kadar. Günün yarısı okulda geçiyor arkadaşlar. Onun için yapabildiğim kadar zaten eskiden yapmışım birazcık. Ee, ne zaman yaptım? Aralık şey adı nedir? Aralığın herhalde başlarında başladım. Ee, şeyde bitti. Mayıs'ta. Kaç ay oldu? Envanterimi açıyorum. Şunu şu atıyorum ve yine kılıç geldi. Ama şunu da ikinci slot atmak istiyorum. Ee, şunu ikinci slot atıyorum. Böylece iki kılıç arasında değişiklik de yapabilirim.
Ee, şimdi bakın burada böyle savaşlar oluyor. Yani göstereceğim özellikleri göstermek istiyorum sadece. E ve Space'e basınca karakterimiz aşağıya geliyor. Buradan Allah. Allah. Bu köylüyü kurtardık. Biz buradan bu köylüyü kurtardık. Şimdi gidiyoruz bunu e, dışarı çıkarmaya. Şu aşağı atlıyorum, bakın F'ye basıyorum, bir şey olmuyor. İlk önce sağdan gidiyorduk herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Evet. F'ye basıyorum ve şundan şöyle şeyler geliyor. Sonra gidip buraya açıyorum. Sonra buradan çıkıyorum. Gidiyorum buraya geliyorum. Buradan gelip hop şöyle bir şeyler yapıyorum. Bak gel oğlum, dayak yiyeceksin. Hop hop. Orada her yerde sağ tıka basarak şöyle e, lan şunları şöyle deş atabiliyoruz. Şöyle gidelim. Lan kankam. Ben işte bir W A S D yapıyorum birazcık şey. Bakın portal açıldı. Ve bu villager'ı accept diyorum. Bu villager'ı kurtardık yani köylüyü. Yani size açıklamada vereceğim linkten gelip bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Ee, o zaman e, çok, e, burada devam ediyoruz kurtarmalara ama video çok uzun olur. Onun için e, yapamam diyorum. Şöyle hatta şey de yapabiliyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardır. Herkese bay bay diyorum. Bay bay.